Fidyekızık altıncı Şahin Sokak'ta. Bu dağ tarafından ayıların indiği bilgisi var.
Sokağı boşaltın arkadaşlar. Bak bu işin şakası yok. Lütfen.
Hadi gençler dağılın.
Hadi. Hayvan bir anlık bir gaflete uğrar, hepimizi götürür. Hadi bakayım. Hadi çocuklar siz de. Hadi yavrum. Hadi. Hadi ablacığım sen de bak, sana kıyamam ben. Aman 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 aman. Hadi ablacığım. Hadi sen de bakayım. Allah korusun ayı mayı çıkar şimdi.
Şu a, şuradaki ağacın arkasında duruyordu. Kocaman da gri kahverengi renginde. Kocaman bir ayıydı. Arabanın ışığını tuttuğumuzda gözüküyordu.
Sen nerede olduğunu bilmiyorlar. Bir şey göremez. Kimisi diyor iki metre boyunda, kimisi diyor iki buçuk. Ayı konusunu bir çözelim de ondan sonra oraya bakacağız.
Şu an muhabirimiz bu şekilde.
Ha, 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 aynen aynen. Aynen sen biliyor musun o şeyleri?
Avukatın yanına intikal edebilen ekip olmadı mı şu saate kadar? Sokak. İkinci Kader Sokak on iki numara kat bir. Vatandaşa
Burada hemen kaldırımın dibine inmişler.
Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane büyük.
Büyük mü? Büyük büyük. Bayağı büyük.
Baya büyük bir ayı, kocaman.
Ne tarafa gitti?
Ormana doğru gitti.
Devremi yalnız bırakmayın.
Oğlum bana gelirse bak en ufak bir sesle kaçın.
Geldiği yere kadar abi.
Kızık Altın Şahin Sokak. Ayı konusuyla ilgili efendim burada araştırmamızı yaptık. Vatandaşlar ayının ana cadde üzerine kadar indiğini, daha sonra ormanlık alanın içerisinde kaybolduğunu beyan ettiler. Şu ana kadar yapmış olduğumuz yine ve herhangi bir şekilde dört ayaklı hayvana rastlanılmadı. Buradan normale dönüyoruz.
Saat elli iki takip ettim.
Hadi arkadaşlar sokağa boşaltalım sayın vatandaşlar lütfen.